Anneli kanalına hoş geldiniz. Bugün de size aşure tarifimle geldim. Aşure sadece bir tatlı değildir. Komşuluk demektir, bereket demektir. Gelin hep beraber yapım aşamasına geçelim.
Aşuremiz için öncelikle iki su bardağı kadar aşurelik buğdayımızı, bir su bardağı kadar kuru fasulyemizi ve bir su bardağı kadar nohutumuzu bir gece öncesinden yıkayıp suya ıslayalım. Bir gece öncesinden ıslattığım aşurelik buğdayımı, nohutumu, fasulyemi şimdi tekrar sudan geçiriyorum, yıkıyorum ve tencereme alıyorum. Üzerine tencerenin yarısını geçecek şekilde su ekleyelim. Ve ocağa alalım, haşlanmaya bırakalım. Şöyle yarmamız bir saattir haşlanıyor arkadaşlar. Biraz daha haşlanacak. Ondan sonra diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Aşurelik buğdaylarımız haşlandı. Şimdi de üzerine şekerini ekleyelim. Ve üzerine bir su bardağı kadar fındığımızı ekleyelim. Bir su bardağı kadar fıstığımızı ekleyelim. Bir su bardağı kadar kayısımızı küçük küçük yıkadık, doğradık. Onu ekleyelim. Bir su bardağı kadar kuru üzüm. Bir su bardağı kadar kuş üzümü. Bir bardak küçük küçük doğradığımız elmalarımızı ekleyelim. Üzerine bir litre kadar daha su ekleyelim. Toplamda dört litre kadar su kullandım arkadaşlar. Yarım portakal kabuğu rendesi, yoksa limon kabuğu rendesi de olur. Yine yarım portakalın suyu. Şimdi bir çay bardağı kadar sütümüzün içine bir tatlı kaşığı nişasta ekleyelim. Ve aşuremizin içine karıştıralım. Dilerseniz sulu seviyorsanız bunu yapmayabilirsiniz de. Biraz daha kıvam alması için güzel olacaktır.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar rengi falan mükemmel oldu. Bir on beş dakika daha kaynatıyoruz ve altını kapatıyoruz. Dinlenmeye bırakıyoruz. Aşuremiz pişti arkadaşlar. Hepinizi kanalıma bekliyorum. Abone olup beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar eğer dilerseniz ben koymadım, içine karanfil ve tarçın da ekleyebilirsiniz. Şöyle tabaklarımıza alalım ve üzerini dilediğimiz gibi süsleyebiliriz.